Düşey tanımlama işlemi ile some noktaları belirlendikten sonra bu some noktaları için kurp boylarının hesaplanması gerekmektedir. Bu işlem için düşey tanım editörüne girilir. Örnek proje KTB dosyası seçilir. Tamam ile işleme devam edilir. İşlemler menüsü altında yer alan araçlar, kat sayılarına göre kurp boylarını hesapla işlemine giriniz. Netpro 6.0 ile farklı metotlar kullanılarak kurp boyları otomatik veya kullanıcı tanımlı olarak hesaplanabilir. Gerekli parametreler girildikten sonra tamam ile işlem uygulanır. İşlemler güzergah çizimi ile çizim yenilenir.